Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Çelik Samuray'la iki Beyblade'i karşılaştıracağız. Önceki videoda ben tam yapamamıştım.
Başla.
Şimdi yapacaktım. 3, 2, 1, başlat! Evet arkadaşlar, Çelik Samuray benim. Mamut Tusk ise babam. Evet, şu an ikisi de çok iyi. Evet, ikisi de çok iyi. Evet. Ben kazandım. Çelik Samuray. 1-0. Mamut Tusk. Evet. Tırtıklı kısmı sola. Tamam. Andan kesin. Şu kumandayı da
Evet, devam edelim.
Evet. Şimdi ise gel gel.
Hadi devam
Evet, şimdi ise diğer round, evet. Evet, ikisi de çok iyi. Oo, berabere. Berabere, şimdi 1-0 yine bende. O benim. 3, 2, 1. Evet, Çelik Samuray Extreme Double Dash yapıyor. Oo, yine berabere.
Yine mi beraber?
Evet. Şimdi ise diğer roundumuza geçeceğiz. Hala 1-0 arkadaşlar. 3, 2, 1. Evet, Çelik Samuray indiği anda Mamut Tusk'i altından geçti. Ama Mamut Tusk kazandı arkadaşlar. Evet, şu anda 1-1 arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi ise 3, 2, 1.
Oo, Mamut Tusk şu an
Evet, şu anda 2-1 oldu.
2-1 yaptı. Bir de bu Beyblade'imiz var. Onunla da savaş yapacağız.
Tamam. Devam et.
Evet, 3, 2, 1. Ama bir dakika, bir dakika. Şöyle bir kuralımız var. Onu ilk videomda söylemeyi unutmuştum. Bir kere dışarı çıktığında Beyblade karşı tarafa puan sayılmıyor. Yani yanlış atış yaptığında, böyle dışarı çıktığında Beyblade sayılmıyor hiç puan karşıya. Ve şu an 2-1 arkadaşlar.
Tamam.
İkinci kez hata yaparsam sayılıyor.
Tamam, devam edelim. Devam edelim.
Evet, şimdi ise diğerine. 3, 2, 1. Tamam. Sana bir puan sayıldı. Sana bir puan sayıldı. Sana bir puan sayıldı.
Tamam, evet. Zamanımız kalmadı.
Ellerim çok terli.
Zamanımız kalmadı abi. Süremiz azaldı. Çok uzun tutmuyoruz videolarımızı.
Evet, herkes izlesin diye. 3, 2, 1. Oo!
Ne oldu?
5-1 yaptı ve bitirdi.
Kim yaptı?
Sen.
Evet.
Şimdi ise bir dakika, bir dakika baba, bir dakika.
Ben Mamut Test.
Bir de bu var, bu bir dakika baba.
Yani gördüğünüz şu Mamut Test çocuklar nerede?
Orada orada tam tutuyorsun şu an.
Evet.
Evet, şimdi ise sen bunu alıyorsun.
Yok. Bitti. Süremiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.